Cehennemin en yüksek katında bir iblis, iblis kralının odasına olabildiğince hızlı koşuyordu. Herkesin üzerinde çalıştığı prototipin iblis kralının karısı Lilith tarafından çalındığını iddia ediyordu. İblis kralı bu haber alınca hemen değişti. Enerji tüplerinden birine uzandı ve Lilith'in peşine düşmesi için bir yaratık saldı. Bu bana nasıl böyle ihanet etmeye cesaret ediyor diye bağırdı iblis kralı. Sana karşı bunlardan birini kullanmak zorunda kalacağımı hiç düşünmemiştim. Bu arada Lilith, iblisler tarafından takip edilen diğer gemilerce kovalanıyordu. Cehennemin yüzeyinden geçmeye çalışırken bir gemideydi. Prototipin adı Xelutrix'tir. Gemisi patlamanın ortasında infilak etti. Küçük bir ışıltı görüldü. Prototip gemiden fırlamış ve yüzeye çarpmış gibiydi. İblisler bunu gördü ve geri çekilme kararı aldılar. Şimdi dünyadayız. İki çocuk arasında bir okul kavgasına tanık oluyoruz. Benjamin Tennyson kahramanımız ve Cash. Evet. Sadece Cash. Ben doğrudan bir yumruk yedi. Ben Cash'in kolunu kavradı. Onu kaldırdı ve yere çarptı. Etraftaki herkes çıldırdı. Kayıt yapmaya ve tezahürat etmeye başladılar. Ben kavgayı kazandığı için kutlama yaptı. Cash'e yerde kalmasını söyledi. Ta ki öğretmenlerinin arkasında olduğunu öğrenene kadar. Ah dostum. Kahretsin ya. Ben okul dışında öğrencilerin onun hakkında konuştuğunu fark etti. Bazı erkekler ona suçlu diyor, bazı kızlar yakışıklı diyordu. Ama genel olarak ben bu tür şeylere pek aldırış etmiyordu. Okuldan ayrılırken büyük babasının kamyonunun yeni geldiğini gördü. Hemen içine girip büyük babasına heyecanla selamladı. Bu sevinç kuzeni Gwen Tennyson'ın varlığıyla hemen kesildi. Ben ve Gwen'in ilişkisi garipti. İkisi de birbirleri hakkında iyi şeyler düşünmüyordu. Bu yaz için çok heyecanlıyım büyük baba. Ee, o burada ne yapıyor? Güven şöyle söyledi. Bunu sanki benim fikrimmiş gibi söyleme. Büyük babam ailemi suçlu kuzenimle kaliteli zaman geçirmeye ikna etti. Büyük babam için yazımı mahvetmenin harika bir yolu gerçekten. Büyük baba sadece ikimiz olacaktık, kızlar olmayacaktı diye itiraz etti ben. Tartıştıktan sonra Max Tennyson ikisini de sakinleştiren büyük baba yanlarına gelerek durumu yatıştırdı. En azından şimdilik birbirleriyle iyi geçinmeye karar verdiler. Birkaç saat sonra ben ve Güven kendi elektronik cihazlarına gömüldü. Büyük baba Max onların dikkatini dağıtmak için bazı korku hikayeleri anlattı. Ama işbirliği yapmak yerine birbirlerine sataşmaya başladılar. Ben okulda çok kavga ettiği için suçlu bulundu. Tartışmadan sonra ben yürüyüşe çıktı. Ormanın ortasında yalnızken telefonuna bakarken uzaktan bir patlama duydu. Merakla patlamaya doğru koştu. Oraya vardığında her şeyin alevler içinde olduğunu gördü. Alevler neredeyse ayaklarını yakıyordu. Küçük bir kapsül fark etti.
Yaklaştıkça kapsül kendini açtı ve kırmızı bir aura yayıldı. Aura dağıldığında küçük siyah bir yaratığı tutan şeytani bir el gördü. Ben şaşırdı ve yaratığın canlı olup olmadığını sordu. Tam beklemediği anda yaratık sağ koluna doğru atladı. Ne olduğunu anlayamadan bir anda yaratık Ben'in koluna şiddetle saldırdı. Ben acı içinde çığlık attı. Yere düştü ve yuvarlanmaya başladı. Yaratık durmadı. Kolunu kan izi bırakarak yemeye devam etti. Ben ne yapacağını bilemedi. Seçeneği az olduğu için yaratığın gözüne benzer görünen yere vurdu ve büyük bir patlama oldu. Duman her yeri sardı. Ben kendi eline bakana kadar iyi göründüğünü sandı. Fakat kolunun yerinde artık yaratığın bir parçası vardı. Artık acımıyordu ama elim ne oldu diye fısıldadı. Sakinleşip kolundaki yaratığı çıkarmaya çalıştı. Dal parçasını saplamaya çalıştı ama yaratık hemen yaktı. Defalarca dürttü. Aniden yaratığın gözü ortaya çıktı ve ortada garip bir sembol belirdi. Bu yaratığın onu tekrar yemesini engellemek için bir dilek gibiydi. Gözüne bastı. Büyük patlama tüm ormanı sararken Ben'in gözleri kırmızıdan yeşile döndü. Bir an sonra bilincini kazandı. Etrafını söndürmek için hareket etti. Ta ki bunun acı vermediğini fark edene kadar. Çünkü artık ateşin kendisiydi. Yeni vücudu şaşkın bir şekilde kolunu kaldırdı ve kazara devasa bir ateş topu fırlattı. Kargaların çığlıkları zihninde bir düğmeyi çevirmiş gibiydi. Gözleri tekrar kırmızıya döndü. Bu kırmızı ben kargalara bağırdı ve onları anında parçalayan bir patlama daha oldu. Siz aşağılık yaratıkların sesi beni hasta ediyor, dedi kendi kendine. Ne yaptığını bile anlamıyordu. Etrafındaki her şey kırmızı bir boşluğa dönüşünceye kadar yürümeye devam etti. Dönüştüğü yaratık hemen arkasındaydı ve artık kullandığının kendi vücudu olduğunu söyledi. Ben buna inanamaz bir bakış attı. Hiçbirine inanmak istemiyordu. Kafası karma karışıktı. Aklına gelen ilk şey yaratığa hesap sormaktı. Eline saldıran yaratığa siyah dokunaçlı uzaylı köpek balığı adını verdi. Bu söylediği şey şeytanı tetikledi. Tanrı'nın oğluna o pis ağzınla hakaret etmeye cesaret etme insan diye çıkıştı. Şeytan ona saldırmak isteyince kırmızı zincirler aniden ortaya çıkıp onu engelledi. Yaratık bu yüzden saldırmanın başka yolunu bulamayınca yürümeye başladı ve yaratığa üzerindeki siyah yapışkan maddeyi nasıl çıkaracağını sordu. Geri dön, işimiz henüz bitmedi majesteleri, dedi. Ben sert bir şekilde sizin ucube grubunuz umurumda değil, sadece o aptal siyah maddeyi nasıl çıkaracağımı söyleyin diye karşılık verdi. Ta ki arkasından Güven'in sesi gelene kadar. Güven beni arıyordu. Yaratık korkunç ateş formunu görünce panikle çığlık attı.
Ben onu durdurdu ve yapmamasını söyledi. Ancak Ben kendini açıklamaya çalışırken bilinci değişti. Gözleri kırmızıya döndü ve yaratık kontrolü ele geçirip güçlü bir saldırı başlattı. Ben sonunda kendine geldiğinde iş işten geçmişti. Saldırı doğrudan Güven'e gidiyordu. Tam o sırada mavi zincirler Güven'in bedenini sardı. Sadece hafifçe yaralanmıştı. Büyük baba Max Güven'e dinlen diye bağırdı. Çünkü şimdi işler daha da ilginç hale gelmişti. Ben'in vücudu kendi kendine hareket ediyordu. Max bir adım daha atmaya cesaret ederse onu cehenneme geri göndereceğini söyledi. Büyük baba, çok üzgünüm, iyi misiniz? Vücudum kendi kendine hareket ediyordu, dedi Ben. Max'in onu dinlemesini istedi ama yaratık bir kez daha bedenin kontrolünü ele geçirdi. Max gülümsedi ve öne çıktı. Aniden mavi zinciri tam boynuna çarptı. Yaratık uçup gitti ve uzaktaki ağaçlara çarptı. Bu sırada Max bu ateş yaratığıyla savaşacağı sırada zarar görecek ormandaki canlılar için dua etti. Tanrım, bana bu şeytan çıkarma işlemini gerçekleştirmek için güç ver. Zarar gören hayatlara huzur ver. Amin. Yaratık ayağa kalktı, Max'e öfkeyle saldırdı. İki güçlü darbeyle Max'in gözleri siyahtan maviye döndü. Yaratık saldırmaya hazırlanırken Ben tekrar vücut kontrolünü ele geçirdi ve iblisin Max'e saldırmasını engelledi. Hem Ben hem de iblis vücut üzerinde kontrol sahibi olmak için birbirleriyle savaşıyordu. Max, iblisin davranışlarının ne kadar acınası olduğunu düşünerek harekete geçti. İblis daha sonra etrafı yok etmeye başladı. Yerleri kırdı, alev topları fırlattı. Biriken öfke Max'i şaşırttı. Bu iblisi hafife almak iyi bir fikir değil diye itiraf etti Max. İblis tekrar kontrolü ele geçirip saldırmaya çalıştı. Fakat aniden Max'in gözleri maviden altına döndü ve saldırıdan sıyrıldı. İblis Max'in gözlerinin nasıl değiştiğini görünce şok oldu. Bir şeytan çıkarıcının böylesine büyük bir gücü kullanabileceğine inanmıyordu. Max ona ne tür bir yaratık olduğunu sordu. Zincir yumruğuyla saniyeler içinde tüm zemini parçaladı. Max tekrar saldırdı. İblisin kafasına olabildiğince sert bir şekilde yumruk attı. İblis uçup gitmek üzereyken Max altın zincirlerini kullanıp onu yere sapladı. Zincirlerini ayaklarına dolayarak çekti ve tekmelerle etkisiz hale getirdi. İblis birkaç saniye havada savrulduktan sonra Max hızla altın zincirlerini kullanıp iblisi sabitledi. Max yorulmuş görünüyordu, mavi gözlerine geri döndü ve şeytanın tüm bedenini bir kez daha bağladı. Aynı zamanda zincirleriyle şeytanın arkasına atlayıp boynundan zapt etti. Şeytan artık savaşamıyordu. Boynundaki zincirlerle yere düşen iblis etrafa dev bir duman bulutu yaydı. Duman dağıldığında Max'in zaten yenilmiş iblisi mavi zincirleriyle tuttuğunu gördük. İblis bir kez daha gözlerini açtı ve altın kutsal enerjiyi kullanıp olmamasının umrunda olmadığını, zaman geldiğinde uygun bir rövanş maçı yapacağını söyledi. Xelutrix'in zamanı doldu ve tekrar Ben'e, Ben'e dönüşüyordu. Max olup biteni tam anlamadan savunmasını gevşetti. Savaşırken karşısındaki iblisin aslında Ben olduğunu fark etti. Nefesi durdu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Terlemeye ve titremeye başladı. Torununun onun yüzünden ölmüş olabileceği ihtimaliyle sarsıldı. Ben'in gözleri aniden büyüdü. Gözleri açıldı ve ayağa fırladı. Derin bir nefes aldı. Kendine sarıldı. Vücudunu tekrar kullanabildiğine inanamadı. Sonra birkaç dakika önce incittiği güveni hatırladı ve Max'in yanına dönünce Max'in yere yığıldığını gördü. Büyük babasının göğsüne tutundu ve aslında kalp krizi geçirdiğini fark etti. Umutsuzluğa kapıldı. Güven'in incinmiş olması ve Max'in kalp krizi geçirmesi onun yüzünden olmuştu. Hepsi onun suçuydu. Bu durumdan kurtulacak bir yol ararken mümkün olmadığını fark etti. Ağlamaya başladı. Hüznü hızla acıya ve öfkeye dönüştü. İyi şeyler yapmaya çalışmasına rağmen hep ters sonuçlar aldığını hatırladı. İnsanlar ona suçlu diyordu. Öğretmenler, arkadaşlar, hatta ailesi. Çünkü kavgaların hep içinde oluyordu. Ama size aslında kavganın nasıl başladığını göstereyim. Cash bir çocuğu rahatsız edecek kadar ileri gitmiş. Video oyun konsolunu kırmak üzereydi. O konsol Ben'in kullandığı aynı konsoldu. Ben çocuğa empati duydu. Yaklaşıp Cash'in omzuna elini koydu. Yeter artık bırak dedi. Cash onu masaya doğru iterek kavga başlattı. Ben tüm bunları düşünürken sol kolunu kaldırdı. Yere çarptığında hayal kırıklığıyla çığlık attı. Kolu çatlamış gibiydi. Xelutrix'in olduğu koluna baktı ve olan her şeyin onun suçu olduğunu düşündü. Ayağa kalktı. Artık kontrol bende dedi. Max'e yardım etmek için sol kolundaki yaratığın gücünü kullanmaktan başka seçeneği olmadığını söyledi. Aynı zamanda onları kurtardıktan sonra yaratığı yok edeceğine, gerekirse kolunu kesmek zorunda kalsa bile umursamadığını itiraf etti. Ben büyük baba Max'le Güven'i yerden kaldırıp kampa doğru yürümeye başladı. İçindeki iblise seslendi. Eğer ki onlara bir daha zarar vermeye çalışırsan, nasıl yapacağımı bilmiyorum ama eninde sonunda seni kendi ellerimle ezeceğim.